Olsun.
Bak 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 aşka kuşka dansı var.
Yap bakayım. Oy. Ay ay.
<chuckles> Ay bak bak.
Şu an bak. Ulan ne oluyor? Ne oluyor? Arkada TikTok. <laughs> Yeah! Miyavla miyavla kaldırayım. Miyav miyav nigga. O izle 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 izle. Bak build yapacağım, izle.
Oha, building ya. Oo. Kanka sen nesin ya?
Ananı kafamı kapattım. İzle izle. Lan o ne? Lan lan lan.
Bu ne lan?
<laughs> Ya izle izle.
Lan arkanda var.
Kaşıyorum. Ah ah adam geldi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ah.
Helal, geliyorum. Helal lan Yusuf Bey.
Oğlum ben çok iyiyim lan bu arada, oyun kolay. Ana ah, adam. Ya.
Oh, adam var. Ha. Al işte.
Al lan onu. Ay!
<laughs> Oğlum ödüm koptu, manyak mısın?
<laughs> Kurt geldi. Kurt geldi. Gel biz kaçalım.
Gel gel gel, ne tarafa ne tarafa? Lan kurt var.
Helal, solda da vardı, solda da vardı. Ananı. Helal!
Oh, işte bu.
<laughs> Ya adam be adam. Adam yeri siliyor be. Ya oy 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 oy.
Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah.
Oğlum.
Oh yeah. Oh yeah.
Es çıtır. Oğlum burada chat yok mu? Es çıtır çerez yapması yapmak için.
<laughs> Yok yok. Bak emote atıyorum burada.
Kanka of ya, şu hareketleri görüyor musun? İzle izle. Baba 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 baba.
Oy doğru skopa.
Oy.
Aspa arkanda örümcek adam var. Oo, ikili örümcek adam var mı?
Oh. Oh. Kanka gel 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 kanka ya, bir otur otur ya.
Ha. Lan lan bu değil. <laughs> Abi ben burada çalışıyorum da. Öyle.
Abi ben de yeni başladım aslında.
Abi yerleri kirletmesene ama. <laughs>
<laughs> Abi abi yerlere kirlenme.
Ya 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 kırıl am lan. Ha, lan, tamam tamam.
Aa, gel bak ne buldum.
Wow, ulan bu yoru. Lan yoru. Bak.
Ne yoru? Oh, oh, yoru. Oh, oh.
You want to play? Ay lan bu chamber'dı pardon.
You want to play red?
<laughs> O chamber.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne yaptım lan ben?
Za. Aa! Motherfucker! Fuck off motherfucker!
<laughs> No scope, no scope.
Mother. Oy!
Lan bir canım var. Ah.
Oh, oh yeah. Emote, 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 emote.
<laughs> Adam emote atıyor.
Oh yeah. Hayır hayır. Adam kafama atladı. Come here motherfucker. Come here. Ha? Ne oldu lan? Oy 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 taklaya geldin lan.
<laughs>
Hayır. Hiç beklemiyordun.
No scope.
Noskopa bak. Pompalıyla noskop atıyor.
<laughs>
Ha. Ha.
Otomatik basar.
Lan yanlışlıkla emote attım. Aa ne oluyor? Aa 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 ne oluyor lan? Lan. O şarkı ne man? Ya. Aa, oh, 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 oh. Bye bye.
Adam H, H beş maymunu ya. Adam H beş maymunu. <laughs>
Rolex mi? Rolex diye dans mı var lan?
Ne?
Oğlum TikTok dansı yeter yeter.
Büyük büyük adamlar mı?
Yeter yeter. Gel gel motherfucker gel.
Bin abi.
Aa ara şeyler geliyor lan. Lan kurtlar geldi.
Ben şaka gibi değil.
Yakala lan bunu, yakala. Lan. Oğlum yanlışlıkla arabaya ezdim. Öyle değiş.
Bu ne lan böyle?
Ona lan öyle. Ananı sikeyim.
What the fuck? Lan gümüş olduk.
Oğlum derimiz ne kadar arttı biliyor musun lan? Oh!
Lan ne oldum lan ben?
Oh! <laughs> Sperm oldu. <laughs> Ev yapacağım ya.
Aa! <laughs> Kaç kaç. Olabildiğince kaç. Sadece sükür. Lan yanımızda adam var.
Adam.
Boş ver boş ver boş ver. Boş.
Lan taklaya geldik.
<laughs> Oğlum ya düzgün sür.
O önümüze kütük düştü oğlum.
Oha ne oluyor?
Nasıl süreyim? Aa, adam adam adam.
Helal lan.
Oy!
üç, iki, bir. Brrr, tut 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 tut. Siker siker.
With you in a sun.
<laughs> Kıpırdama kıpırdama. Kaldıramıyorum öyle.
Kanka çıkış yap. Poyraz.
Alt F dört.
Video çıkışı gerizekalı.
Ha, video çıkışı. Evet arkadaşlar, bugünkü Fortnite videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iki tane muz adam. E, girdiğimiz gibi e, win aldık. Çok güzeldi. E, o kadar. Mert sen ne söylemek istiyorsun? Sen önce nefesini al. Tamam. Bak şimdi emote'u seslendireyim mi? Bak.
He.
Dur, bunu seslendir.
Ha.
Bak bak bir seslendireceğim, bak izle.
Bak.
Kanka hayatımda az önce bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum.
Meow meow nigga.
Aman Allah'ım geliyor.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.